Lan lan at at at. Ferit at, Ferit at. Atıyorum, flash atıyorum. Attım flash'ı.
Duman indi.
Burada ya.
Öldü kanka.
Kaldırabilirsin.
Pencere bir de.
Kurdum.
Bir şey görmüyorum.
Sıkıntı yok kanka. Sata salonu. Şu an
Bir de smoke geldi.
A var. A en az A üç.
Flash attım bir de.
Nice oğlum.
Mid var bir tane sağda abi. Cantu abi sağda.
Helal Berk, helal.
Sağda abi. Vur onu vur. Attım flash.
Sage double orada.
Bir tane A P'leri var C T'de. Unutmayın.
C T bakmıyorum. Flash'im var. Flash bekliyorum cNed.
Bir yere pushlayalım bence. C T'ye pushlayalım.
C T öldü.
Double.
Kaldırdı.
Bekle. Bekle bekle bekle.
Bir tane daha.
Arkalarındayım, arkalarındayım. Bir de...
Helal!
Helal lan sana. Benim be.
İşte bu kadar ya.
Ya.
Yırtıl amına koyayım ya.
Yırtıl dedim.
Yeah, the chatty in garage. Oh damn. Bro.
One enemy remaining.
Çıktı çıktı çıktı.
T biri.
Kanka bekleyin diyorum.
Bravo.
Dostlarımı yok edemezsin.
Beni bilmiyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
A P kanka biri.
Çöz hiçbir şey, hiçbir şey çözmüyor.
Bir düşman kaldı.
Bizim de var.
Helal! Helal! Helal oğlum
Abi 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 sağ sol.
Nerede lan? Ha.
Sol.
Capitan is the one to win the fight, and now he's going to get onto the back of the site. You can see the Hunter Fury coming out, finds its mark. Incredible flick there. S K will be able to survive on the plant. Looking for this shock arrow, needs to be able to get on towards it. He gets S K as well. Devil Walk with some absolutely beautiful Sova play here. Is going to put out that recon dart, looking to see if anyone's defusing. There's one sitting on it. He tries to get the shot.
Nuts.
And Devil Walk with an absolutely beautiful end of the round.
He's actually nuts. The guy is nuts. That's what I wanted to see. There's Devil Walk.
He's out. What the fuck?
He's already inside. What?
Yeah, I didn't see him. He just killed me from behind.
Geldim abi.
Helal lan sana.
What the fuck? They didn't check.
Abi yavaş. Biz de
Abi bu oyun bizim için ya yapılmış. Hayırdır? Bela! Bela! Aa! <laughs> Lan oğlum lan.
Yes.
Bah, je vais décaler. Euh, je vais peut-être me bump, je vais peut-être me bump.
Emin yüzde yüz
Double door girebilir.
Ama C arkası bayağı var.
Double door. Bravo.
Fazla fazla.
Göremeyeceksiniz.
B arkası duydum sanki. B'ye yakın duydum.
B'de biri Reyna.
öldü B.
Kör ahmaklar. Bir düşman kaldı.
Bravo.
Önümde bu da.
Aha o da C long'da.
İki mermi.
Wow.
On backside.
Last player standing. One enemy remaining.
Last side.
Oh. What?
Later, bitch. The fuck was that?
Kalacak.
Abi ananı sikerim aim gibi ya. Oo! Oo! Nasıl vuramadım oğlum herifi?
Son otuz saniye.
Of! Headshot, headshot. Chat bunu izle, izle burayı. Klip al burayı. Burayı klip alın, klip.
Son on saniye.
Yusuf Bey çok teşekkür ederim.
Ultin var ha. Kanka.
Aman.
Bıçağı geliyor oğlum adam.
Ne oluyor lan?
Neyi izliyoruz oğlum?
Kerem Ne yaptın Kerem? Ultim var. Oh!
Baltayla vurdu kafasına.
Você não. Chegou,
Resta um inimigo.
Tá se achando muito, morre rapidinho.
Tamam. Safi kardeşim. Onu satıyor.
Hile bu arada.
Kanka ama yani şey ip gibiydik ya.
Yok kanka ben solundaydım
Kalan son oyuncu.
Harbi mi?
trinta e nove noventa e seis.
Tem mais três.
Joga safe dez. Nice.
Chegando dez, tá chegando dez.
Chegando bomba.
Puta dez.
Eles vão temer.
Pode ter Ed.
Você não matará.
Ah, para que não acertou ela, velho. Acertou. Céu.
Quatro mortos.
Acho. Subiu, subiu. Provavelmente subiu na.
Resta um inimigo.
Bomb, bomb trás.
Caralho, jogou pra caralho.
Jet'in canı no.
Hmm. Ay. Neyse bana bak.
Solis gene Ghost'la kill almaya <laughs> devam ediyor.
Bayılıyor ya bu iş.
Spike yerleştirildi.
Deneyelim mi lan? Full armor'um var.
Ben, benim gözüm hep radara kayıyor ya. Şunu küçültsem mi lan?
Kapattı kapıyı.
Pardon.
Hold the door.
Aa, kırılıyormuş.
Evet.
Kaç be Zolis. Yeter.
Bir düşman kaldı.
Ace. Kaçma artık.
Kaç.
Kaçma.
Oy.
Aman tanrım. Bu çocukta potansiyel var.
What?
You got a wall? Oh my.
Oh
Wait, what is happening?
Oh
Wait, what is going on, bro?
What?
Ne görecekler ki?
Biri öldü C long.
Giriyor B'ye.
B'ye değil mi?
Pardon A.
Bir düşman kaldı.
Kanka. Oy.
Nice.
Onu onu satayım körüm.
Şifacı indi. Bir düşman kaldı. Yok. Gözlerini kapatalım.
B olabilir. Ben teleportlandım. T ben teleport.
Bir düşman kaldı. Dört.
Değil mi?
Tertemiz.
Yok.
A'daydı biri.
Zavallı yarı.
B dolu abi. Short var baya.
Dönelim mi hepimiz? Siz dönün.
Gel gel gel.
Görmedim.
Oy.
Long görmüyorum.
Kocam K oynuyor.
Yalan. Aa ya, yanlış gitti galiba lan. Dikkat edin. Helal.
Ya.
Bomba var.
İki kişi daha var.
Nice, nice, go, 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 intangible, go, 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 go.
Don't forget her
Go, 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 rush out, rush out, rush out, go, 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 go.
Garden? Oh, he's got a sheriff. He's got a sheriff. What's the
Yeah, you're planning, you're planning, you're planning, you're planning, planning. Where, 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 where?
Where's he come from? Where, where, where? Oh, oh God. Wait, I don't know.
And hookah, and hookah.
Oh, God,
She's dead. She's dead. She's dead.
Wait, oh, I got one. I got one.
One enemy down. One enemy down.
One guy, one guy left. One guy left.
It's the omen. It's the omen. Oh, he teleported.
Oh, oh God, he got me.
Where is he? Where is he?
Elbow, elbow, maybe
He's by box, by box, by box. No, no, right here, right here, by me.
Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single